Bir kahve daha yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Köpeklimiz damladı. Yeni biri yetişti. Oraya tırmanacak. Ee, masumca geçiyoruz ee, tesadüfen. Evet, hayvan sahipleri azalmış. Her çıktığımda tek bir tane geçiyor. Eskisi gibi sürekli değil. Duydum, bir sinek daha vurdum. Sabah bir tane yoktu. Tek bir tane yoktu sabah. Yeni bunlar. Hanım e, iş yaparken başının etrafında birkaçını öldürdüm. Sonra buraya giderken duvarda da bir tane yeni geldiler. Çok küçükler. Bir tane de burada uçtu. Buraya kondu bu. Yok. Karım diyor ki çöpten çıkıyorlar. Hayır, sabah da çöp vardı. Aldım.
Gelirken balık getirirsin değil mi?
Ne?
Balık.
Balık.
Makarna var.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoşça kalacağım. Kamera bembeyaz olmuştu. Tekrar açtık. Orada gözetliyor. Kedileri diktirdiği yerde oturup gözetliyor. Onlar neden zarar görmüyor? Parazitlerden. Arkadaki pet shopçunun önünde üç tane kap. Hayvanları çok seviyoruz. Sokakta yaşatacağız. Tek bir hayvan görmeden yeni tadilat yapılan camiye geldik. Şimdiden ee, Kediler ve kedi yavruları burada ve kaplar. İki, dört tane kap var. Bana merakla bakıyor meraklı kedi. İki tanecik yavrusu kalmış. Orada kapattıkları yerde delik var. Yuva gibi bir şey. Evet, camiler hedefimiz. Fakat kıblede değil. Bir tane daha yavru. Üç, altı, yedi tane olması lazım. Kedicik, diğerleri nerede? Üç tane mi kaldı? En azından kıblede değil. Mezarı eşiyor. Ve oraya sıçıyor. Burası pislik kokuyor. Evet. Yeni açılış yaptık. Anında taşıyoruz. Şuradaki kutu yuvalarını getirdik pencereye. Kedi yavrusuyla bir tane de buradan merdivende. Camilere dayatılacak, bundan kaçış yok gibi. Zamanla kıblede dolar. Caminin içi de. Geçen cuma geldiğimde kapıda beni karşılayan yeni açılmıştı. Sineğin failleri belli oldu. Evet. Sinekler. Soru bu, kim oraya girebilip bu kapları doldurabiliyor? İçeride de bir tane sinek gördüm sadece. Ancak o gözüme çarptı. Kılandan kılana, kılandan kılana jet gibi uçuyor bu. Ve hutbede okunan her şeye ters bu.
Mescitlerinizi temiz tutun ayetine ters. Bunları buraya dayatanların İslam'la bir alakası yok. Bizim oradaki camiden belli. Hocan bundan haberdar değil mi? Kesinlikle haberdar. Peki Baal nedir bilmiyor mu? Kesinlikle bilmiyor. Sineklerin efendisi olduğunu bilmiyor. Kim yaptıysa o camiyi çok iyi yapmış. Pencereleri açınca esiyor, serin tutuyor. Fakat etrafta bu şeyler oldu mu içeri sinek sokuyor. Bununla bitmeyecektir. Bütün camiyi kuşatacaktırlar. Köpekleri bile sokacaktırlar. Daha önce yaptıkları gibi. Girişine sıçacaktırlar. Belki caminin içine girip halılara da edecektirler. Her camiye bastırıyor ve bunun arkasındakiler belli. Bunun arkasındakilerin işlemediği günah yok. Farzları, komşularına zoonosla saldırıp katledenler, yağmacılar hepsi. Camiye bastırdıklarının nedeni zoonos ve dini değerlere saldırı. Aptal olduğunuz için o hayvanlar yakında sağdan soldan önden arkadan gelecektir. Caminin içindeki sinek gibi. Düşünün be, sadece evimizin etrafında gördük hayvanları. Oraya kadar tek bir hayvan görmedik. Ve caminin içinde hayvan. Kıbleye doğru buraya da. Çünkü bu Alemdar Ahmet Baba oradaki yığın yetmezmiş gibi bunun saçtığı. Her camiye dayatıyorlar. Bu millet ne iş diye merak etmiyor. Sahte hadise, sünnete kanmışlar.
Parazitli, zoonoslu, toksoplazmalı pislikleri camilerin içine kabul ediyorlar. Bunun arkasındaki ise bizim mahalledeki caminin kıblesindeki ordu kadar ee, doksanıma diktikleri oradan yönetip ve daha önce doğum hastanesine bebelere zarar vermek için doldurduk, dolduran, gebe eğitimin dışına sıçtıran aynı akıl. Ve evimin önünden belli ki böyle bir ordu kurmuş. İmparatorluk gibi. Sadece bu işin bokun peşinden koşturan uçan maymun ordusu. Hiçbiri tek bir sure bilmez. Allah'a karşı olan ne varsa bilir ve yapar. Ayin günlerinde her zaman balık aldığım balıkçının tezgahı sinek kaynıyor. Daha ileridekinde yok. Biraz daha ileridekinde tek bir tane. Hayvanları soktular, taşıdılar. Bunu görünce kendi kendime şüpheci olmamaktan kendimi alamıyorum olmaktan. O caminin oraya geçen cuma oraya gittiğim için mi bunlar dayatıldı? Ve o balıkçıya o sinekler. Çünkü evimin içindeki sinek kontrolü belli. Fakat tek bir hayvan göstermediler hiçbir yerde. Eve geldik. Evet, sinekçik beni mi karşılayacak? <laughs> Otobüsün içinde de bir sinek. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım e, asıl hedefin ne olduğunu anladınız. Zaten baştan beri anlamadığınız için geri zekalısınız.